Hocam duaların sonunda El Fatiha demenin hükmü nedir? Bu bid'at mı?
Şimdi kardeşlerimize şu şekilde söyleyeyim. Fatiha en büyük duadır. Ve duaların sonunda Kur'an okumanın hiçbir mahsuru yoktur. Kimi dua okuyor, Fatiha okumayı vesile ediniyor duaların kabulü için. Arapçasından bazı hocalar bunun bilincinde ve böyle söylüyorlar. Ancak Fatiha okumanın bid'at olması için 3 tane şarta gerek vardır. Birincisi sünnet olduğunu, Peygamberimiz dualardan sonra sürekli El Fatiha dediğine inanması, bunu sürekli yapması, sürekli yapması ve yapmayanları eleştiriyorsa bu adam bidat üzerinedir. Yani El Fatiha demeyeni biri eleştiriyorsa hangisi haklıdır? Eleştiren mi haklıdır, okumayan mı, söylemeyen mi haklıdır? Söylemeyen haklıdır yani. Yani Kur'an'da geçmeyen, Resulullah'ın sünnetinde geçmeyen bir durumla bir kardeş niye kalbini kırıyorsun? Niye ona karşı geliyorsun? Niye onu toplumda azarlıyorsun? Ya da sürekli yapmak doğru değildir yani. Kur'an'da ve sünnette geçmeyen bazı ameller vardır. Alimlerimiz diyor ki sürekli yapmayın, devamlı yapmayın yani. Tesbihatlar gibi camilerde. Yeni Müslümanlar geliyordu Resulullah'ın arkasına. Ya Ali bize tesbihatları sesli yap. Ya Bilal sesin güzeldir. Tesbihatları sesli yap. Bunlar yeni Müslüman olmuşlar. Bu gruba öğretelim. Değildi yani. O zamanın ihtiyacı daha fazlaydı. O zaman tesbihatları sesli yapmak daha fazladır. Biri bir namaz kılar. Tesbihatları sesli söyledi. Valla benim niyetimde eğitim vardı. Yanımızdaki insanlara öğretmek için söyledim. Sorun yok inşallah. Ama bunu sürekli haline getirme. Yapmayanları eleştirme bidattır yani. Yapmayanları eleştiriyorsan, sürekli yapıyorsan ve itikadında bu sünnettir diyorsan bu bidattır. Yani buna bidat diyen haklıdır. Ama arada sırada dualarda Fatiha ile Kur'an-ı Kerim'in güzel bir suresidir. Bereketli bir suredir. Namazın rüknüdür. Kur'an-ı Kerim'in 7 ayetidir. Rabbimiz minnette bulunmuş Peygamberimiz de böyle bir sure indirdiğini. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَسَائِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Böyle büyük bir suredir. Ayetlerde müminler beraber bir Kur'an'ı okuyalım. Arada sırada yapsa inşallah bidat olmaz.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.